Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeniden bir <laughs> alışveriş videomuz var. Ee, Amerika alışverişimden sonra bu kadar alışveriş yapmak istiyor muydum tekrar? Hayır, ama Kasım indirimleri vardı. Ve Amerika'dayım diye Türk paramı Türkiye'de harcamıyorum diye oradayken Türkiye'ye alışveriş yapmanın mantıklı bir hareket olduğunu düşündüm. Mantıklı mıydı? Hayır. Ama e, galiba alışveriş yapmak için bir bahaneydi. Ama uzun süre alışveriş yapmayacağım. Bu alışveriş videosundan sonra gerçekten e, bir süre kanalımda görmeyeceksiniz diye umuyorum en azından. Amerika alışverişim videosunda dev gibi bir alışveriş yaptım falan demiştim. Açıkçası sandığım kadar fazla şey yok. Ee, yani bilmiyorum. Ya da var ama o kadar yer kaplamıyor en azından. Çok konuştum biliyorum. Başlayalım. İlk olarak kozmetik ürünlerden başlayacağım. Clinique'te güzel bir indirim vardı. Clinique'in Take the Day Off e, makyaj temizleme balmını aldım. Bunu çok seviyorum. Eskiden bir tane tam bundan bitirmiştim. Şimdi de mini boyunu kullanıyorum ve uzun yıllardır kullanmamıştım ve ne kadar çok sevdiğimi hatırladım. O mini boyunun bitmesinden korktuğum için bunda da güzel bir indirim vardı. yüz elli iki yüz liralık mı? Öyle bir indirim vardı. Ben de hazır indirim, indirimdeyken alayım dedim ve bu gerçekten çok uzun süre gidiyor bana. Ee, o yüzden değeceğini düşündüm açıkçası. Devam ediyoruz <laughs> makyaj temizleme e, kategorisinden. Cosmed'in şu e, makyaj temizleme yağı çok bahsediliyor, öneriliyor, çok beğeniliyor. Ben de uzun zamandır denemek istiyordum. Neden uzun zamandır denemedim bilmiyorum ama sonunda aldım. Daha hiç denemedim. Bu videoyu çekmeden açmak istemedim ve düşündüğümden çok daha büyük geldi. Bunu da denemek için çok heyecanlıyım çünkü çok güzel şeyler duydum. Ve cilt bakımı kategorisinde son ürünümüz Aromatica'nın Comforting Calendula bir şey bir şey Intensive <laughs> Cream'i. Ben de bundan bir tane daha vardı. Daha bu sabah bitirdim sonunda. Bundan sonraki bitenler videosunda büyük ihtimalle göreceksiniz. Ee, gerçekten bu kadar, yani hayatımda en sevdiğim üç nemlendirici arasında diyebilirim. Diğer ikisini bilmiyorum <laughs> ama bu kesin ilk üçün içinde muhteşem bir nemlendirici. Eğer kuru cildiniz varsa ve kış için. Ee, çok yoğun çünkü, yani yağlı cildiniz varsa ya da yaz mevsimlerinde kullanmak için asla uygun değil. Ama bunda da çok güzel bir indirim vardı. Norm altı yüz lira mıydı Trendyol'dan aldım bunu. Ama üç yüz dört yüz liraya falan geldi. Ee, hazır kış gelmişken ve hazır benimki de bitiyorduyken alayım dedim. Çok mutluyum. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Makyaj kategorimize gelelim. Ee, Missha'dan ilk defa bir fondöten aldım. Bu Cushion fondöteni. Daha açmadım. Sizinle denemek için bekliyorum makyaj ürünlerini. Yeni ürünler ile makyaj videosu çekmek istiyorum. Benim rengim olacak mı bilmiyorum. Renk eşleştirmede çok iyi değilim. Özellikle online olunca. O yüzden umarım bunu açmak istemiyorum. Videoda açarım. Ee, ama ambalajı çok güzel. Biraz hafif böyle Mat gibi dokunuşu. Neyse, bu önemli değil. Denemek için çok heyecanlıyım. Daha önce Missha, Missha'dan fondöten kullanmaya geçtim. Hiç böyle cushion e, fondöten kullanmadım. Birlikte deneyeceğiz. Sonrasında N Y X'ten e, bu kapatıcıyı mutlaka görmüşsünüzdür. Bare With Me kapatıcı serumunu aldım. E, ama bir hata yaptığımı düşünüyorum. Çünkü üç vanilya rengini aldım. Ve bence bana fazla koyu olacak gibi, en azından şu an kışın. Çünkü diğer kapatıcılarımla kıyasladım şu an bana tam rengi olanlar. Onun yanında bayağı koyu kaldı bu. Ama internetten şeylerine, e, denemelerine bakmıştım cilt tonlarında ve bir ve iki çok açık gibi olur gibi geldi ama demek ki değilmiş. bir belki çok açık olabilirdi ama iki numarasını alabilirdim diye düşünüyorum. Bunu da o videoda deneyeceğim. Bence koyu olacak ama umarım olmaz. Ya çünkü yapısını gerçekten çok merak ediyorum ama rengi tam bir şeyin olmuyorken yapısı pek önemli değil. Şu an biraz koyu olacak gibi. Umarım belki yazın güzel olur. Ee, eğer çok kötü olursa dediğim gibi videoda deneyeceğiz. Anneme falan veririm ve bir noktada iki rengini alırım diye düşünüyorum. MAC'ten minik bir alışverişim oldu. İlk olarak Strobe Cream aldım. Çünkü ben eskiden bunun pembesini kullanmıştım ve mükemmeldi. Sonra asla tekrar almadım. Niye bilmiyorum. Ee, ve mutlaka bir noktada alırım diyordum ama sonra tekrar almadım. Bu Silver Light rengi bu arada. Ve MAC'te güzel bir indirim vardı. Hazır indirimdeyken alayım bari dedim. Deneyeyim bari dedim. O videoda bundan da bahsedeceğiz. Heyecanlıyım tekrar hayatımda olması için. Ve şu an bir tane bazım var. The Ordinary'nin Project Pan'imde olan e, bazı. O aydınlatıcı bir baz değil. Hiç aydınlatıcı bazım yoktu. O yüzden seçeneğim olsun istedim. Ve yine MAC'ten e, göz kalemi aldım. Costa Riche renginde. Bu çok koyu bir kahverengi. Kahverengi Bobbi Brown kalemim vardı. Hangi videoda hatırlamıyorum ama bir tane videoda e, galiba en pahalı ürünlerimle makyaj yapıyorum videosuydu. E, o kalemin ne kadar eski olduğunu anladım. Çünkü kalem kurudu ve kop, yani böyle koptu, parçaya ayrıldı, <laughs> iki parçaya ayrıldı. O yüzden koyu kahverengi mat bir kalemim yoktu. Hazır MAC'te indirim varken de e, bu Trendyol'da güzel yorumları vardı. MAC'in mağazasından aldım, orijinal satıcısından. Denemek istedim. Ve son makyaj ürünüm. Normalde viral makyaj malzemeleri almama konusunda iyiyim. Ne oldu bilmiyorum bunda. O kadar çok gördüm ki ben de denemek istedim. Clinique'in Almost Lipstick Black Honey.
Ve bunu TikTok'ta ilk izlenim videosu çektim. Dendiği kadar varmış. Gerçekten çok güzel. Ee, iyi ki almışım. Bunda da güzel bir indirim vardı. Kaça aldım hatırlamıyorum. iki yüz küsüre falan almıştım. iki yüz kırk mı? Atıyor da olabilirim ama büyük ihtimalle iki yüzlü bir şeydi. Ee, çok mutluyum denediğim için. Gerçi bunu denediğim o TikTok videosunda bir şey dedi. Nivea'nın bir şey cherry balmıyla aynı galiba diye. Onu hiç denemedim. Yorum, yorum yapamayacağım ama çok güzel. Daha bir kere denedim. Kalıcılığını falan bilmiyorum. Videoda dudağımda tekrar göstereceğim zaten. Dudağımda demişken şu an dudağımda bir şey yok. Bir parlatıcı süreyim. Çünkü bunu çok yapıyorum. Video çekmeye başlıyorum. Çünkü makyajımı video çekmeden çok önce yapıyorum. Ve rujumu falan da o öncesinde yapıyorum. Video çekmeye başlayana kadar rujum ya da parlatıcım her neyse gidiyor. Ve sonra geri izlerken videoyu dudaklarım çok sade gözüküyor. Bir şey kalmıyor dudaklarımda. Öyle. Neyse, sürdüm şu an. Ve bu kozmetik kategorisine giriyor diye düşünüyorum. Şu e, influencerların herkesin bahsettiği Pop Beauty'nin makyaj fırçası temizleme sabunu ve silikon matı. E, ben normalde bebek şampuanıyla falan temizliyorum fırçalarımı. Ama bunu denemek istedim çünkü... Bir dakika. Bu buradan çıkacak gibi görüyor musunuz? Neyse, ne diyordum? Ee, bebek şampuanıyla sürekli pompasını sık. Yani bu tabii ki first world problems dediğimiz <laughs> önemsiz problemler. Ama bu daha pratik olur gibime geldi. Denemek için heyecanlıyım. Evet. Kozmetiklerimiz bitti. Şimdi giyim, aksesuar falan filanlara geçelim. İlk olarak e, Le Benjamin diye okunuyor galiba. Arada Les Benjamins diyorum. Dilim çok sürtüşüyorsa Leş Benjamins <laughs> diyorum ama Le Benjamin'den, Milagron'dan aldım bunu. Bir kartlık aldım. Gri. Çok beğendim. Üstündeki motifleri çok beğendim. Böyle su damlası gibi falan gözüküyor. Bir sürü rengi vardı. Ee, saks mavisi, bebek mavisi ve bu gri arasında kalmıştım. Ama saks mavi cüzdanım zaten benim saks mavisi. O yüzden farklı bir şey olsun dedim. Bebek mavisi mi gri mi olsun derken bunu seçmiş bulundum. Şunu söylemeliyim ki Milagron'un web sitesinde e, grisi çok daha açık bir griydi. O yüzden beklediğimden koyu geldi. Ama önemli değil. Yine de e, gri'nin her tonunu <laughs> severim. Memnunum. Bir para koyma yeri var. Burada ve burada da kartlık alanları var. Bir kartlığa çok uzun zamandır ihtiyacım vardı. Çünkü e, bazen küçük çantalar kullanıyorum ve cüzdanım her zaman sığmıyor. Sığsa da bazen böyle hani zorlayarak çıkarıp e, Koyuyorum <laughs> çantanın içine ve cüzdanımın kenarları yıpranıyor ve cüzdanımı çok seviyorum. O yüzden e, fırsatım olduğunda kartlığı kullanayım dedim ve aldığımdan beri her gün kullanıyorum. Çok pratik. Bunu alıp çıkıyorum. Öyle. Bayağı beğendim. Güzel. Ve güzel bir indirim vardı. yüzde on beş. Bu arada Milagron demişken Milagron'dan bir elbise aldım. O daha gelmedi. Resmini bir yere koyarım. Üstüme nasıl olacak bilmiyorum. Güzel olursa tutacağım. Olmazsa iade edeceğim. Ee, onun da bu videoda olmasını istedim ama daha gönderilmemiş bile. O daha gönderilecek de bana gelecek de ben bu videoyu çekeceğim de çok uzun olacak da. O yüzden resmiyle idare edin. Ee, bir saç düzleştiricisi aldım. Çünkü benim saç düzleştiricim Philips'in herhalde on yıldan fazla oldu. Şaka değil. Herhalde ilk aldığım saç düzleştiricisi falandı. Ve bu kadar uzun süre dayanmış olması bile bir mucize. Ama tam Amerika'ya gitmeden önce e, biraz bozuldu. Yani şey oldu. Kablosu yanlış yere geliyorsa kapanıyor. Hani böyle kulaklığınız bozulur ve müziği dinlemek için oynatırsınız ya kulaklığınıza. Öyle bir şey oldu ve hiç hoş değil saçınızı öyle düzleştirmek. Çünkü bir soğuyor bir ısınıyor, bir soğuyor bir ısınıyor. Onunla mı uğraşacağım? Ve zaten öyle ol- olduğunda tam bozulmaya yakındır dedim. İndirimde olduğu için Babyliss'te e, bu düzleştiriciyi aldım. Güzel yorumları vardı. Daha denemedim. Denemek için heyecanlıyım. Her şeyi yatağıma koyacağım. Yatağımın dağıldığını vakit gittikçe göreceksiniz. Bunlar indirimde değildi ama hazır <laughs> bir şeyler alıyorken bunları da almak istedim. Ezgi Fındık'ta görmüştüm. O galiba dışarıda giymişti ama ben evde giymek için aldım. Ee, bu çok yumuşak pantolon. Böyle pantolon dediğim pijama, evde giymelik eşofman ne derseniz. Ve üstü aslında ayrı ayrı satılıyorlar ama set olarak üstü de böyle çok yumuşaklar. Yalnız şunu söylemeliyim, pantolonunun oturuşu güzel ama üstü biraz dar oturuyor. Çok sıkı. Bir de Amerika'da çok kilo aldığım <laughs> için şu an ekstra hoşuma gitmedi. Ama ben Amerika'dan gelmeden eve teslim edildiği ve kargo zamanı geçtiği için iade edemedim. Ama zayıflayınca daha güzel duracağını umuyorum. Evet, neyse. Devam. Şimdiki parçamız Trendyol'un Zeynep Tosun'la olan işbirliğinden. Bu jean'i belki görmüşsünüzdür. Şöyle hafif flare aşağı doğru açılıyor. Özür dilerim, denemeli yapmıyorum bu alışverişi. O yüzden büyük ihtimalle çok güzel bir fikir edinemiyor olabilirsiniz. Ama bu jean'i görmüş olabilirsiniz. Böyle bayağı popülerdi ve benim bedenim uzun zamandır sold out'tu. Bu indirimde miydi hatırlamıyorum, değildi galiba. Kilo verince daha güzel oturacak. Şu an tam kapatamadım. Ama kilo verince Güzel olacak. Bunu gi- giymek için heyecanlıyım. Bayağı güzel bir cin bence. Bir kabanımız var. Vatkalı'dan aldım. Bunda da çok güzel bir indirim vardı. dört yüz lira falan bir indirim vardı. Medium large bedeni. Benim hiç e, böyle açık renk bir kabanım yok. Bir de otuz dakikada otuz şeyi elimden çıkardığım bir en son video oydu. Tam başlığını şu an ne koydum bilmiyorum. Orada Zara'nın bir trench coat'unu e, elimden çıkardım, dolaba koydum. Sa- satmaya uğraşıyorum şu an. Belki de satılmıştır. Bilmiyorum. Daha <laughs> koymadım ama bu videoyu izlediğinizde koymuş olacağım. Neyse, onu elimden çıkardım. Ve açık renk bir e, kabanım yoktu. Bu arada onu elimden çıkarmamın sebebi giymiyordum ve giymek istediğim bir şey almak istiyordum. Açık renk. Bunu aldım ve inanılmaz. Şöyle biraz ayağa kalkıp şöyle. Bayağı güzel. Sadece şu iç kısmı görüyor musunuz? Burası yırtıldı ilk giydiğimden sonra ve niye öyle oldu bilmiyorum. Yani kalitesi de güzel gibi ve ben kıyafetlerime çok iyi bakarım. Sert bir şeyler yapmam. Asarım, katlarım, cici cici diye severim. İyi bakarım yani. Ee, o yüzden hani eminim benim yaptığım bir hareketten dolayı olmadı ama ilk giydikten sonra yırtılmasına üzüldüm. Neyse, yaptırılır. En azından içi terzide yaptıracağım. Ee, öyle. yüzde yetmiş sekiz yün, yüzde yirmi iki de pamuk. Artık aldığım ürünlerin kumaşının kaliteli olmasına dikkat ediyorum. Bir şeyin fazla kumaşı fazlalıkla polyesterse falan almıyorum. Ee, bunda da yün ve pamuk olduğu için bunu aldım. Bu badem şu an kabanıma yattı. Görüyorsunuz. <laughs> Son iki parçam kaldı. İkisi de Yargıcı'dan. Benim sevdiğim yaz elbisem sadece iki tane var ve bütün yaz o elbiseleri giyiyorum. Biraz daha bir şeyler almak istedim açıkçası ve güzel bir indirim vardı. İlk olarak bu elbiseyi aldım. Böyle kurdeleli ve böyle pomponları var. Bayağı uzun. Şöyle tekrar kalkarak göstereyim. Böyle pomponları var. Bence aşırı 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 tatlı. Son olarak da yine tatlış bir elbise aldım. Bu da böyle kendiniz bağlıyorsunuz ve çizgili elbisemiz böyle. Açıkçası online'da daha kısa duruyordu. Biraz daha ım, midi boyda değil de midi ile mini boy arasında bir boy ama yine de e, bence çok giyeceğim diye düşünüyorum. Çünkü hani böyle bazı elbiseler de çok kısa olunca sevmiyorum. Çünkü hani eğilmek falan <laughs> filan. E, öyle. Bir de ben elbise giymeye alışık değilim. O yüzden büyük ihtimalle elbise giydiğimi unuturum falan. O yüzden istediğimden bir tık uzun <laughs> olması belki de iyi bir şey. E, yazın bunu giymek için sabırsızlanıyorum. Kasım ayı indirim alışverişim bu kadardı. Dediğim gibi kozmetik ürünleri denediğim Bir video çekeriz birlikte yeni ürünleri denerken. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Çok da öpüyorum.